Herkese merhabalar sevgili müzikseverler, severler. Konuş Maestra'nın yeni bölümüyle karşınızdayız. Nisan hoş geldin. Merhaba. Bugün Serdar Ortaç konuşacağız. Daha doğrusu Serdar Ortaç'ın bir sözünden yola çıkarak konuşmaya başlayacağız. Serdar Ortaç'ın zaten 7 nota var. Kaç tane farklı beste yapılabilir ki? <laughs> sorusu ki aslında çok fazla farklı beste yapılıyor. Ee, bunu da bir yandan takip <laughs> de edebiliyoruz. Ama yine de orada demek istediğini de anlıyoruz. Matematik plan var mı? Diyelim ki hani 7 not, tane nota yok da toplam daha evet, çok o bir yalandır, <laughs> değil mi? ama hadi hani 7 tane bile olsa böyle ne deniyordu ona permütasyon falan mı deniyordu hani böyle altına şey ko şey ünlem koyunca yani toplam 7 tane nota olursa kaç tane müzik yap yapılabilir onun böyle şeyi Ha evet 7 yedi, 7'nin permütasyonunu yedi, alırsak falan. ki daha da falan. aslında notanın incesi tamam, var koyunu var oraya girmiyoruz bile yani girmiyoruz. sadece 7 tane notanın toplam 7 tane olduğunu bilsek bile Onunla kaç tane yapılabilir acaba? Çünkü o böyle milyonlu falan milyara geçebilir mi? Çok mi? fazla yapılabilir çünkü yedi kere ben kullanmıyoruz. <laughs> kaç no yani? Şu notayı biz yedi kere kullanmıyoruz ki o yedi notayı istediğimiz kadar kullanıyoruz sonuçta. Aslında sonsuz tane yapılabilir. Aslında buradan tam şeye girmelik, serializme falan girmelik <laughs> yerlere gidiyoruz da. Yani şey şöyle toparlayayım. Yedi tane nota yok daha fazla nota var. Bir de yani... Notalarla ilgili bir şey değil müzik yapmak. Müzik yapmak seslerle ilgili bir şey. Yani seslerin illa notasyonda karşılığı olması bile gerekmiyor değil mi? Makamsal sesler var, onlar bunlar var, bir sürü olay var. Ya da işte recording yaptığın zaman, bir şey kaydettiğin zaman çıkan seslerle manipülasyon yapıp falan filan işte elektronik sesler var bilmem ne <laughs> yani. Yedi tane notayla olan bir iş değil bu. Burayı Ama... Nisan Ak, Serdar Ortaç'a cevap verdi şeklinde Allah. kesip verebilir miyiz? <laughs> Asıl Serdar Ortaç bana TikTok'ta falan cevap verse <laughs> olmasından korkuyorum. Ama birbirine benzeyen müzikler yok mu? Ve acayip bir şekilde böyle hani çok fazla benzeyen müzikler yok mu? Var. Çok komik bir şeyle başlayalım mı? Tabii. Aynanın Ceyla şarkısı. Aynanın. Aynanın. Aynı. Ben buna bir süredir takım. Gurbette yorgun düştüm be Ceylan. Gitti, bittim be Ceylan. Bir de böyle hani klibinde de Kafkas şeyleri var ya. Evet siz Hı. görmüyorsunuz ama Nisan şu evet. ayaklarıyla dansını yapıyor. <laughs> da <ediyor. gülüyor> Bir düşünelim ona. Zaten müziği bilen o yani o aynanın orijinal melodisi değil. Dam pam param pam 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 param pam. Hep pam, bir pabri. Gürcistan filan akıllara geliyor. Kafkas müziği. Kafkas, Hatta aynen. Şey, Şamil falan diye bilinen bir müzik. Kafkas müziği yani. Onun üstüne işte müziğini yazıyorlar. Ve yani zaten klibini falan izlediğiniz zaman böyle Kafkas dansı yapan insanlar falan var klipte. Şimdi bu müziği biliyoruz. Tchaikovsky'nin altıncı senfonisi. Tchaikovsky'nin <laughs> altıncı senfonisi Tchaikovsky'nin son senfonisi. Hatta bunun premieri yapıldıktan bir hafta sonra Tchaikovsky maalesef zirin ölüyor. Patetik senfoniye geçer. Patetik de böyle hani İngilizce pathetic değil de Fransızca patetik olan patetik. Yani şey böyle garip, absürt demek. Gerçekten de öyle bir senfoni. Hani çok şey yapmak içine gir girmeyeyim ama sonu, sonu ilginç biten. Özellikle sonu... Böyle beklenmedik bir şekilde böyle üzüntülü falan biten bir şey. İkinci bölümü. İkinci bölüm de çok ilginç bir bölüm. Yeniden düştüm yollarına. Diye başlayan şey var ya. Bunu alıyor bu müziği. Ama beş dörtlük yapıyor. Şimdi bu aynanın ki Yeniden düştüm yollarına. Dört dörtlük ya. 1, 2, 3, 4. Bunu alıyor 5 dörtlük yapıyor. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, üç. Bir, iki, bir, üç. Önce şey dinleyelim. Ceylan'ı dinleyelim. Ceylan'ı bir dinleyelim hakikaten. Ceylan'ı bir gidelim. dinleyelim. Ceylan'ı ne da Dinleyelim bir şey. kendimize gelelim hakikaten. Kulağımıza basın. <laughs> <laughs> Senin gençliğinde e, aynı grubunu sevdiğini burada söyleyebilir Ya, ya ben aynı <gülüyor> grubunu çok <laughs> sevdim. Tüm konserlerini Reklamların bekliyorum. <laughs> evet. evet. Reklamlı YouTube'undayız şu an. <laughs> Gözlük reklamı çıktı bu arada ayna. Önce <laughs> <laughs> de bu da ilginç. Çok mantıklı. Şimdi de Tchaikovsky 6. Senfoni, Symphony No. 6 yazıp onun ikinci bölümünü bulacağız. Yollarına <laughs> vardım Aynısı. Bir... Biraz Ay biraz yavaş çalmışlar benim zevkime göre ama yani şey yapmak ya yeniden düştüm yollarına dört dört yerine yeniden düştüm yollarına vardım geldim ellerine yitik buruk bir çocuğum ben. Yani şeyini değiştiriyor ama melodisi aynı ve direkt yani Çaykovski nereli? Rus. Rus. Kafkasya neresi? Rus Yanın neredeyse. Evet. <laughs> yani bizim tarafın Rus'u. Sovyetler. Co şeyi şeye gitti şu so an. <laughs> Sovyetler Birliği diyebiliriz. Aynen. Direkt oradan esinlenme var. Ee, bilmiyorum. Peki Ayna buradaki... belki de Tchaikovsky'yi çok e, dinliyorlar. ya. Yani. Burada şeyi netleştirelim diye söylüyorum. Ee, ayna Tchaikovsky'den alıyor mu? Tchaikovsky aynadan alıyor. Tchaikovsky <laughs> aynadan alıyor olabilir bilmiyorum. <laughs> burada şey tabii ki soru hemen beliriyor. Bu aslında o topraklara özgü. Belki de Tchaikovsky'den de önceye dayanan bir şey de olabilir değil mi? Yani o oradan çıkıveren bir ezgi Ay, bu aslında. Aynen öyle. Yani bence şeyin bu e, bir tesadüf değil yani. Direkt Kafkas melodisinin alındığı yerdeki quotation e, yani birbirine tamamen neredeyse benzeyen kısım hani zaten biri zaten Rus müziği, biri de Kafkas müziği. Yani bunun tesadüf olduğuna inanmıyorum ben. Evet bu bir anonimliğe bile uzanıyor olabilir zaten. Anonim bence de anonim bir melodi falan olabilir. Yani zaten bu şey Şamil falan, Kafkas melodisi kime ait dersen yani kime ait olduğunu ben bence bir ait değil. Anonim müzik yani. E, zaten müziğin keşfi de biraz insanın doğayı dinlemesine dayandığı söylenir. Yani akademisyenler böyle yazmıştır. Bu doğru mu? Yani doğayı dinlemek, kuşları dinlemek, onların çıkardığı sesleri dinlemek, oradaki armoniyi bir şekilde insan kulağının tanıması falan hani böyle bir yere uzanıyor mu bu? Tabii canım yani ama o kadar bu yani bu, bu, spesifik olayda o kadar geriye gitmemiz de gerekmiyor. Evet müzik denen şey aslında bir tür komünikasyon. T oradan geliyor yani bir komünikasyon çeşidi. Ama yani bu spesifik şeylerde yani eskiden copyright dediğimiz şu anda copyright dediğimiz şeyler öyle şeyler değillerdi. Mesela diyelim ki bizim böyle yüzyıllardır anlatılan hikayeler vesaire falan. Hani onlar birine ait mi? Hayır. Anonim olarak bizim babaannemizden bize, bizden bilmem neye falan geçen. Bunun gibi yani bazı anonim şarkılarda e, yüzyıllar boyunca bize e, büyüklerimizden geçiyor. Sonra biz de başkalarına aktarıyoruz. Bir şey evet. ekleyeceğim burada. Genel bir soru yani daha sonra detaylı gireriz ama klasik müzik bestecileri anonim müziklerden çok beslenir mi? Böyle bir elimizde istatistik olmasa da bir bilgi var mı? Bak buradan hemen mahallelere girelim. Her, her şeyi mahallelere bağlama <laughs> hastalığım var benim. Ben de tezimi de mahaller üzerine yazdım. Spesifik bir hissi var folk müziğin değil mi? Yani klasik besteciler de çok kullanıyor. Brahms çok kullanıyor, mahaller çok kullanıyor. Folk'a geçtikleri zaman çok spesifik bir his çıkıyor ortaya. Yani birdenbire... Hepimizin tanıdığımız müziği sana dinletiyorum şimdi çok sesli olarak diyor. Orada yani bir, bir böyle bir tanıdıklık, bir böyle bir sanki evde hissetme hissi oluyor dinleyicilerde. Yani eğer bir besteci öyle bir his hissettirmeye çalışıyorsa tabii ki folk müziğe yani işte o neresiyse oranın halk müziğine kaçıyor. Hatta bazen bunu böyle satirik olarak yapıyorlar falan filan. mesela Mahler. <laughs> Girdim Mahler'e. Mahler birinci, birinci senfonin ikinci bölümünde çocuk... <gülüyor> <gülüyor> Unexpected Mahler. <laughs> birinci senfonisinin ikinci bölümünde şeyi alıyor çocuk şarkısını. London Bridges, London Bridges, Falling Down, Falling Down diye bir şarkı var ya. Onu alıyor, minöre çeviriyor ve cenaze marşı olarak önümüze sunuyor. Da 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 deyip minörü alıyor. Ve böyle şey, ya yani satirik olarak cena, cenaze marşı. Evet, <laughs> o... <laughs> Mahallerin öyle çok dark şakaları var. Acayip. <laughs> Mesela şey, ö, ölen çocuğuna, kinder totenliği de ölen çocuğa yazılmış eserleri falan var böyle. Minor ve majör bizim üzerimizde nasıl bu kadar etkili olabiliyor? Ya minor, majör biraz başka bir sürü şey de aslında çok etkiliyor. Ama en çok minor, majör tutulduğu için yüzyıllardır. Minor Dediğimiz zaman yani psikolojik olarak daha içe kapanık, daha karanlık, daha belki de üzgün. Hüzünlü evet. Evet bir tarafa geçiyoruz. Major dediğimiz zaman da biraz daha dışa dönük, güneşli, bu extrovert ee, ve yani mutlu bir tarafa geçiyoruz. Ama tabii bunlar dediğim gibi besteciler tarafından çok satirik olarak falan da kullanılabiliyor. Ya da öyle bir şey yapıyor ki mesela majorda kalıyor. Öyle bir nota ekliyor ki böyle ne hissedeceğini bilemiyorsun falan. Yani besteciler çok manipüle ediyor aslında bizi değil mi? Yani bu konuda da uzmanlar hangi sesin ne hissettireceğini çok iyi biliyor. Mahaller demişken ben mahallerden bir şey daha söyleyeyim mi? Tabii. Mahallerim, devam ediyoruz. Mahallerden devam. Unexpected Mahaller. Mahallerim birinci senfonisinin üçüncü bölümünde şimdi. İkinci bölümünde işte Frere Jacques'e söylemiştik. Üçüncü bölümde ne yapıyor? Orada da bir şey alıyor. Klezmer müzik diye e, Yahudi folk müziği var. Klezmer. Klezmer müziğini alıyor, senfonisine koyuyor. Peki biz klezmer müziğini nereden biliyoruz Türkiye'de? Her akşam vodka rakı ve şarap. Bu bir klezmer müziğidir. Bu yavaş yavaş hızlanan bir şey. Hem o yani direkt bu melodi. Mahallerin 1. Senfonisi'nin 3. bölümünde copy paste var. Bu müziğin sahibi kim? Tanju Okan'dan biliyoruz. En çok Tanju Okan'dan da biliyoruz. Biz, bizim nesil. Ama asıl Dario Moreno. Dario Moreno kim? Türkiye'de doğup büyüyen İtalyan Yahudi bir müzisyen. Yani aslında bu şarkıyı Yahudi klezmer müziğinden alıp üzerine önce Fransızca ondan sonra Türkçe söz yazıyor. Sonra zaten kopup gidiyor 60'lardan beri dinliyoruz. Bunların da ikisini karşılaştırmalı dinleyelim mi? Bayılacaksınız. Tabii ki. Hangisini Önce ta şeyi dinleyelim. Ee, Tanju tamam, Okan diyorum. Her akşam vod karakı ve Şarap dinleyelim. Direkt bu, bunu aynısını bulacaksınız şimdi. Vodka, karakı ve Şarap İçtikçe delirir, insan olur. Harika. Hakikaten aynı bu arada. <laughs> Direkt yani her seferinde, bir de senfonilerde çok çalınan bir eser bu. Ee, şey, genç orkestralarında falan da çalınır. Her duyduğumda her akşam ben böyle şeyde sahne arkasında vodka, rakı ve şarap diye söylüyorum. Peki bu mesela esinlenme mi? Bence bu, Direkt. bu, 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 bu e, Yahudi anonim müziği. Zaten mahaller onun ona referans yani mahaller çok şey şeyle çok meşhur quotation'larıyla yani ne demek folk bir, bir anonim bir şeyi alıyor yapıştırıyor ya da gidiyor Beethoven'dan bir şey alıyor yapıştırıyor bilmem ne. Yani özellikle klasik müzikte, senfonik müzikte birbirine kredi vermek yani referans vermek böyle çok yapılan bir şey. Peki pozitif karşılanan bir şey mi yoksa bu açıdan bakılmayan bir şey mi? Evet ve hayır. Özellikle mesela maller çok şeyle suçlanmıştı Viyana'da. Sürekli ondan bundan çalıyorsun denmişti. Ama aslında yani bunları yaptıkları zaman şunu bekliyor mesteciler. Ben bunun başkasından referans olduğunu farkındayım. Ben de senden eğitimli bir dinleyici olarak bunun farkında olmanı fark ya, istiyorum diyor. Ben bundan çalıyorum demiyor. Tam tersi Bak seni bir anda Beethoven düşündürttüm diyor. Ondan sonra seni bir anda bilme, işte Klezmer düşündürttüm. Seni bir anda işte çocuk şarkısını aldım minöre çevirdim sana Cenaze Marşı diye sundum. Senin yani dinleyiciden bunları fark etmesini bekliyor. Burada nerede ayrılıyor müzikte bu mesela? Yani ne zaman intihal başlıyor? Ne zaman esinlenme oluyor? Buna dair kurallar var mı? Mesela orada... İntihal ve esinlenmenin gerçekten böyle e, ilginç olduğu bir, bir bir tane bir referans vereyim size. Vivaldi'nin Dört Mevsim Konçertoları. Max Richter'ın Vivaldi Recompose diye bir albüm var. Yaşayan Besiciler'den Max Hı -hı. Richter. Alıyor Vivaldi'nin e, Dört Mevsim Konçertolarını. E, böyle işte bazen biraz ritmini değiştiriyor. Hani Ayna ile Tchaikovsky arasındaki fark gibi. Tınısını falan değiştiriyor. Bazen elektronikler ekliyor ama yani o kadar aynı ki. Yani referans şu olur bence. Referans oradan bir şey alırsın. Yani ya anonim olur ya bir şey olur. Sonra başka bir yere gider müzik. Yani bir noktalığına onu alırsın sonra başka bir yere gitmesi lazım o müziğin. Yani kendini de bir orijinal melodi katman lazım. Yani eğer melodik bir müzikten bahsediyorsak yani melodisi olan, ritmi olan falan bir müzikten bahsediyorsak. Yani Vivaldi gibi o kadar yani melodik, e, armonisi, melodisi ve ritmi yani klasik dönem formunda bize sunulan bir müzikte bunu alıp bu kadar çok yani copy paste yapması mesela neden yapabiliyor? Çünkü Vivaldi'nin şu anda şeyi yok copyright'ı yok. Bir de çok popüler bir e, besteci. Aynen o, öyle kere. ama yani 80 sene sonra mı 95 sene sonra mı ne geçiyor mesela. Yani bir telif hakkı yok aslında. Aynen ortada. telif hakkı yok. Telif hakkı olmayınca o intihar olmaktan çıkıyor mu o da bir ayrı bir soru herhalde ayrı bir tartışma. Aynen yani etik Devreli. tartışması o artık yani legal olarak çıkıyor. Yani yeni bir edisyonundan copy paste yapılmadıysa orada da edisyon şeyleri geliyor. Çünkü müzik basılı bir, bir şey olduğu zaman bu sefer edisyon hakları oluyor. Ama müzik dediğimiz şey... Aslında abstract soyut bir şey değil mi yani? Müzik basılı olmadığı sürece soyut bir kavram yani. O yüzden eğer basılı müzik kullanmıyorsan ve kaç sene onun şeyi, telif hakkı senesi geçtiyse kullanabiliyorsun. Şey merak ettim bir de. Mesela en büyük müzisyenleri düşünelim. Mozart gibi, Beethoven gibi. Hani bunlar ilk geldiklerinde mesela o dönemin insanları ya da sonradan bakan akademisyenler. Onun o an için tamamen unik bir şey, tamamen eşsiz bir şey olduğunu mı düşündüler? Ama Beethoven'da Mozart da her yerden quotation yapıyor canım. Değil yani mi? öyle bir şey olmadı. Bu adam tamamen yenilikçi. Tamamen yeni. Kimseye benzemiyor gibi bir his yaratmıyor arasında. Hayır, herkes birbirine referans veriyor. Ya en çok mesela Mozart'ın Daha dün annemizin varyasyonları var. Daha dün annemizin var ya bizim bizim çocuk şarkımız. O aslında bir Fransız anonim şarkı. Aa bu Dirage Mama diye bir şarkı. Yani onu alıyor bu tem, tem olarak. Sonra da 12 tane varyasyon yazıyor piyano için. Yani direkt zaten bunun üzerine bestelenmiş bir e, tema ve varyasyonları var Mozart'ın. Herkes zaten referans alarak bir şeyler yapabiliyor. Ve bence bunda bir problem yok çünkü referans aslında referans verdiğin zaman birine onu yücelten bir şey yani. Bak ben senin bu melodini, bu eserini, bu yapıtını, bu dünyaya getirdiğin orijinal şeyi çok beğendim. Alıp kullanıyorum diyor yani. Şey bence çok, çok tatlı. mümkün mü acaba biri bir şey yapıyor, bir melodiyi üretiyor. Sonra hiç keşfedilmiyor. Yıllar sonra sadece işte birkaç kişi ondan haberdar var. ve onu tekrar alıp bu sefer popüler bir ürün olarak ortaya çıkarmak da aslında mümkün. Yani tamamen göz ardı edilmiş bir şeyi keşfedip onu da aslında bir şekilde reprodükte edip sunmak mümkün ya. Bu da işleri biraz karıştırıyor artık. Yani mesela Bach'ın cello suite'leri biraz öyleymiş. Bayağı bir süre hiç bilinmemiş. Şimdi böyle en çok yani hani di da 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 di da da di di da da da, da o mesela Bach'ın birinci cello suitinin prelüdü. Toplam altı tane cello suitu var. O bunlar pek bilinmeyen şeylermiş. Hani bir tane cellist kasal onu böyle şey yaptığı zaman daha daha fazla bilinmeye başlamış. Bunun gibi bir sürü örnek var. Hı <laughs> Böyle besteciler böyle ölür gibi oluyor. Sonra birden bire bir tane orkestra şefi mesela geriden çıkarıyor falan filan. Bir sürü bestecinin de bilinmeyen çok eseri de var. Yani Beethoven'ın mesela 32 tane sonatının 32 tanesini birden çok iyi bilmiyoruz. Mesela ben benim yeni bu aralar takık olduğum Mi minor 27. Mi minor sonatı hiç bilinmeyen bir şey ama çok güzel mesela falan. Yani Beethoven gibi bu kadar ünlü bir bestecinin bile ki 32 sonatı da hani böyle çok sanki bilinirmiş gibi ama yani bilinmiyor yani. Aynı gibi başka böyle bizlerin bildiği popüler bir örnek var mı? Bir de dizi filmlerde de çok oluyordur büyük ihtimalle. Tabii biz bu konuya vakfı olmadığımız için haberimiz olmuyordur. Belki oradan da bir örnek konuşabiliriz. Tam böyle bir örneğim var. Rick and Morty izliyor musunuz? Tabii bayılıyoruz. Ben de çok. Her bölümünü kafadan beş kere izlemişimdir. Acayip. Ee, çok seviyorum. Onun Evil Morty teması var. O Evil Morty teması aslında bir e, gruba ait Blonde Redhead... Ee, aynen o grupta Chopin'in F minor nocturnünden esinlenmiş ama Nakaratın başı tamamen aynı Chopin'in temasıyla. Ondan sonra sonu biraz farklı bitiyor. Bir de tonunu değiştirmişler işte F minor yerine D minor yapmışlar. Ama çok iyi Di dinleyelim mi referans olarak? Tamam bu kadar dinlememiz yeter. Aynısı bırak. O kadar bu bir esinlenme değil, almış zaten. Biraz Tabii. Kredit de var. Kredit varmış. Evet, i̇lk kez ayıplıyoruz şu anda programda. Hakkı kredi verilmiş. Evet, ben istemiyorum. Aynı diyor. bile bu kadar yapmamış. <laughs> yani gerçekten. Ha, yani dinledikçe de dinleyesi geliyor insan. Müthiş. <laughs> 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 Bak böyledir abi. <gülüyor> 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 Çok güzel bir cevap oldu. Evet. <laughs> bu tip böyle modernleştirme şeylerine ne diyorsun peki? Yani bir eski bir şeyi alıp üstüne beat eklemek mesela. ve işte ondan o, bir rap alt ya alt yapısı Az yap. önce konuştuk ama dinlemedik. Şu Max Richter'da bir iki dakika dinleyelim mi? Heyecanlısın. ee, Vivaldi mi? Ya Vivaldi şey yaz. Vivaldi aslında e, Vivaldi, Vivaldi aşina yaz. Vivaldi Summer yaz. Zeynep'in favorisi. Evet. Zeynep Vivaldi'ye bayılır Vivaldi, hakikaten. Benim bir numaram bestecilerden. ama ee, Max Richter'ı da sevdiğin için e, bu hırsızlığa şey bir şey demedim. Ne kadar ustalarlıyım diyorum kendi içimde şu anda. Metal ya. <laughs> Evet ya. Hakikaten müthişen bir şey ya. Ben bunu kimle öğrettim biliyor musunuz? <laughs> kimle? <ya? gülüyor> San Francisco'da Two var ya. Bir tanesi şey oldu, süper ünlü oldu. E, neydi adamın adı ya? Lucas Ulic e, onunla <laughs> San Francisco'da şunu yönetmişti. <laughs> nasıl bir his ya? Bunu yönetmek nasıl bir his ya? Abi bunu yönetemezsiniz bu, bu arada. Bunu yönetilemez abi. <laughs> Buna şef gerekiyor bayağı. Çünkü o kadar hızlı ki hani şey o downbeat'i birinin vermesi gerekiyor. Yoksa kaybolabiliyor insanlar. Bu arada şey söyleyelim. insanla birlikte en önemli on onun eseri de bir bölümde konuşacağız. Nizamla evet. <laughs> birlikte bir bir, <laughs> bir... bir eser yapacağız, bir eser. <laughs> Olur, <izliyor> promoya <laughs> da beklerim. Orada <laughs> biz, de... biz gelsek bizi kullanabilir misin bir şekilde orkestranın bir yerinde? Biz mesela üçümüz geldik ve zorundasın. Böyle en basit şeyleri veremez. Ne verirdin <laughs> <laughs> bize? İlk insan gibi şunu verirseniz. <laughs> mü müzik yapmak zorunda mı yoksa arkada geyik yaptırabiliyor muyum? <laughs> Müzik yapsak iyi çünkü, olur. Çünkü şey çok güzel olur aslında şöyle üçünüz sunu, sunum yapacaksınız. Sunum. Aynen şimdi bir ben öğreteceğim mesela size hangi bölümler, bilmem neler, temalar. Olur. Sonra siz böyle geyik bir şekilde sunum yapacaksınız. Bence bence, bence, bence süper, olur. süper olur. Ben senfoni vlogu çekmek istedim. <laughs> evet. senfoni vlogu çekiyoruz. Ay yapsanız. Benim Mayıs ayında Borusan Senfoni var. Gelelim mi? Mayıs başında gelin. E, tamam. Çekimdiniz Vallahi gelin. Evet. Zorlayalım. Vallahi çok güzel olur. Geliyor tamam. vallahi gelin. Geliyoruz oradayız. Ben Cellucu'ya biraz. Max <laughs> Richter'i açacağız bir de. Evet şimdi Max Richter, Vivaldi We Recompose mu, Vivaldi We Reimagined mi öyle bir şey var. Aa. ya ama çalmış ki burada ya. Ay adını vermiş zaten ya. <laughs> Ha, bunun neresi recompose dolu o zaman? Ba, işte bir şeyler ekliyor. Armonisi biraz değişiyor. Aksanları biraz değişiyor. Bir de bazı diğer bölümlerde de böyle elektronikler ekliyoruz. Kuş sesleri ekliyor bilmem ne. Hani böyle baştan hmm. sona dinlediğiniz zaman gerçekten kredisini vereyim orada. Yani gerçekten hani böyle, böyle daha modernize etmiş. Modern kulakları daha ilginç gelecek şeyler eklemiş ve böyle sanki meditatif bir e, baştan sonuna dinleme e, deneyimi yaratmış. Ama aynı zamanda da yani burada da etik tartışması yapılabilir gerçekten de yani. Direkt copy paste yani hani şey değil. Bir kısmını alıp ondan sonra başka bir şey yazma değil. Aynısını <laughs> yazıyor. Yani sadece aksan ekleyerek, sadece armonisini biraz değiştirerek bundan kurtulabilir miyiz? Sorusunu evet. soruyorum ben. Şöyle bir örnek vereyim. E, Gallonsant hiç kokun sapığını yaklaşık 50 yıl sonra galiba yeniden plan plan aynısını çekerek yeni bir şey yaratmaya kalkışmıştı. Çok başarılı olmadı bu arada. Çok kötü bulundu film ama Yapmaya çalıştığı şey tartışılmıştı hakikaten. Aynı şeyi yaparak e, yeniden yeni bir şey yaratılabilir bir mi? Bir şeyi tekrar yapmak mümkün mü hatta? Evet. <laughs> Aynen yani şey gibi... Olmuyor mu? Yani bazı hani böyle atıyorum Superman yeniden çekiliyor işte bilmem ne falan. Öyle şeyler de yapılıyor ya hani. Yok bu o kadar değil. Bu plan plan. Plan, plan. Saniyesine yani. kadar kameranın konduğu oldu. yere kadar falan. Baksız da o zaten. Atıyorum Hitchcock'un filminde işte... Aynen tam olarak öyle o zaman. Yani. Tam olarak onu yapıyor ama onu... On, on, Birazca, biraz daha böyle tuz biber katıyor hani. Evet. Biraz daha tuz biber katıyor daha modernleştiriyor. Hı. Bazı noktalarda daha fazla şeyler kattığını söyleyebilirim yani. Mesela işte o kuş sesleri falan gibi şeylerde. Ama kuş seslerini biz de de katabiliriz <laughs> Bir vadinin dört mevsiminde Tabii sanki. canım onları Yani yaz deyince kuşa <laughs> <laughs> bir kapla Ya öyle dememek lazım evet. hani Picasso'yu görünce de hani ben de yaparım onu falan diyor ya hani insanlar. Yaparız bu <laughs> Yaparsın abi. Çünkü bir biraz. Toparlayalım <laughs> o zaman. Ee, evet bugün müzikte esinlenmeleri, intihal mi acabaları konuştuk. Müzik yapmak isteyenleri de diyebiliriz ki esinlenebilirsiniz ama çok da abartmayın. Çok da abartmayın. Diyoruz değil mi burada? Yedi tane notayla evet. olabildiği olabileceği kadar. Elimizden geleni şey yapın. yapın. <laughs> <laughs> Elimizden geleni yapın orijinal olmak için Nisan çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Çok keyifliydi. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Görüşürüz. <laughs>